Başladı.
Don. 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 Don.
Motoru falan şey yapmadım.
Ben silah yaptım. Çöpün.
Bak, donma hariç bütün güçleriniz var, tamam mı? Donma yok. Oyunlar o canı kaçıyor.
Yavaşlat.
Aa!
Ya güçler olmasın.
Pehlivanı
geçince, pehlivanı geçince değil mi?
Sadece bir şey yok.
İyi. Elmaslarım nerede?
Yavaşla.
Oynayın işte Ege.
Çok saçma. Of ya, o zaman neden koyun oluyor? Ben oynamayacağım.
Ya sadece ev ya. Bak, elmas bulacaksınız, bir de kılıç falan, değil mi öyle?
Ben buldum zaten.
Tamam mı? Yavaşla, yavaşlatma falan yok, güç yok, tamam mı? Elmas bulun.
Yok.
Elmas bulacağım, kılıç bulacağım, beni öldüreceğim, tamam mı? Hepsi. Hep böyle. İkisini bir arada oynuyoruz.
Kafaya balta. Hayır ya.
Hem Minecraft hem zombi.
Kafaya balta.
Tamam mı?
Kafaya balta attım. Biz oynamıyoruz Arda abi gel.
İkisini bir arada oynuyoruz.
Arda abi gel, biz oynamıyoruz.
İyi. Elmaslarım nerede?
Ya dövmeli falan filan olmasın ya.
İkisini bir arada oynuyoruz. Ne yaptın?
Arda abi elmaslarım bende.
Elmaslarımı ver.
Elmaslarına top yaptım.
Ver onu bana.
Vermesem. Büyük elmas yaptım. Vermesem ki elması.
Seni yeneceğim. Kaçma.
Senin önünde. Ben değilim.
Kim benim gözlerimi aldı? Geliyorum. Elmaslarımı geri alacağım.
Hayır, aldım telefonu.
Kaçma, elmaslarımı ver.
Hayır.
Vaa! Aa, bu da ne? Bu da neydi? Ah. Korkmaya başladım.
Taktım. Verir misin bir? Abi, abi. Arda abi atacağım. Balta gücü.
O neydi?
Adam gözünü taktım. Gözünü
Yaşasın. Sonunda. Gözlerimi açtım. Gözlerimi açtım. Sizi zombiye çevirdim.
Oynamıyoruz ya. Öyle oynuyoruz. Balta saldırısı. Ya öyle oyun olmaz ya. Balta atıyorsun.
Anami. Anami.
Vaa! Elmaslarımı geri aldım. Ha ha ha. Bayıl. Ha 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 ha. Bayıl. Bayıl.
Ben odun topluyorum.
Ee! Ben mi?
Anne. Hayır.
Kim yaptı bunu?
Ben yapmadım. Kankimi ben. Kankimi ben. Balta gücü.
Gözlerim. Aa!
Çekeyim misin? Bana birazcık daha odun lazım.
Onlar benim evime lazım. Gel buraya.
Arda abi.
Aha. Ver onu bana. Al sana. Efendim. Esma, banka koysaydın keşke. Bir isteğin varsa kal. Sağ ol. Aa!
Arda abi. Başka bir şey oynayabilir miyiz?
Tamam, bitirelim öyle. Esma, scooter nerede?
Annem, annem.
Zeynep scooter getirecek mi? Tamam. Hadi oynayın şimdi bunu. Seni yeneceğim.
No, no. Ow.
Sorry.
What's it here? Oynamıyor. Arda abi, elmaslar burada. Skuterımı da
Aldım onları. Spin. Spin.
Anne.
Hayır, o bizim evimiz.
Elmasların nerede?
Yok.
Bak şimdi bir şey istiyor mu Zeynep hocam? Siz yakar top mu istiyorsunuz?
Yok döveydin. Evet.
Yakar top mu?
Evet.
Bak şimdi.
Yok döveydin aşağıya.
Bunu 5 dakikada alıp şöyle yakar topa geçelim, tamam mı? Ben size sesleneceğim.
Döveydin istersen.
Vaa! Elmaslarımı ver.
Elmasım ben de top yaptım. Arda abi baltam var. Arda abi baltam var. Balta kılıçtan daha çok var.
Aa!
Bomba!
Ne yaptım ben?
Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz.
Görüşürüz.
Yarı yarıya kalbim kaldı. Arkadaşlar dedim ki merhaba arkadaşlar.
Seni yeneceğim.
Arda abi elmas değil.
Senin... Aa!
Elmas değil ki. Elmas değil ki o.
Ah ah ah.
Öldürdüm.
Abla. Yarım saat alır mısın?
Bilmiyorum, bakalım.
15 dakikada.
15 dakika.
Ama daha fazlası olmaz mı?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Para buldum abi.
Ne parası?
Bir
Bir şey istiyor mu Yasmin?
Hayır.
Yasmin'e sordum.
Evet.
Bir şey istiyor mu Yasmin?
Ben Yasmin'e benziyorum.
Al ya. Kurt baba istiyor mu da başka şey?
Arda değilim ben.
İstiyor mu?
Değilim. Bu Mişa.
Bir şey istiyor mu Mişa? Aa! Onları bana ver.
Odunları mı?
Evet.
Abi sen odun. Bak orada. Bak yerde odun alıp. Odunları yer. Arda abi buraya giremiyor.
Aa! Abla biraz daha kalıyorsunuz değil mi? Ne kadar bir saat?
Olabilir, gel.
Buraya giremiyor.
Gelin buraya.
Yok giremiyor. Buraya giremiyordu. Buraya giremiyor. Arda abi.
Oh çok güzel. Oy.
Arda abi.
İyi. Gelsin işte hadi abla oynuyoruz. Onları bilmiyorum. Ben öyle hareketler bilmiyorum.
Arda abi.
İyi.
Arda abi.
İşte.
Eee.
Tuttum.
Eee.
İyi tuttum Arda abi.
Azıcık canım kaldı. Vursanız ölüyorum. Aa!
Bak bıçak.
Oraya girmem lazım.
Abi bıçak.
Oraya gireceğim. Ha ha.
Önce ben ne oluyor lan?
Sonunda buldum seni.
Ne?
Gel buraya. Azıcık canım kaldı. Vurunca ölüyorum.
Ebelince ne oluyor?
Canın gidiyor. Elmaslarımı buldum.
Olamaz.
Ha, ha. Yere yatma. Bana vursan ölüyorum. Bana vursan ölüyorum.
Evet, buldum.
Aa, öldüm. Şimdi başka bir şey geçelim mi?